TRT Çocuk Ekranı'nda hepsi mutlu arkadaşlar. Bugün 25 Şubat günlerden çarşamba akşamı.
Ve bugünkü yolculuğumuzda sizlerle birlikte İzmir, Samsun, Kırklareli ve Mardin'e gideceğiz. Etkinliklere katılıp doğa gezilerine çıkacağız ve tabii ki hayvan dostlarımızı da unutmayacağız. Hazırsanız hemen başlıyorum. Evet, biliyorsunuz malum havalar soğudu. Tabii bu mevsimde havaların soğumasıyla birlikte grip ve nezle vakaları da artıyor. Peki biz bu kış griple Covid-19 arasındaki farkı nasıl anlayacağız? Bu soruyu muhabirimiz Aslı ablanız sizin için bir uzmana sordu.
Bugün sizler için Cerrahpaşa'dayız. Çocuk Anabilim Dalı uzmanı Ayşe Hocam'la birlikteyiz. Önümüz kış biliyorsunuz ve grip hastalıklarına yakalanmamamız gerekiyor. Hemen Ayşe Hocamıza soralım.